İzmir'in korona tablosuna göre büyük düşüş yaşandığı valilik tarafından açıklandı. Peki İzmir'in mevcut durumuna bakıldığında halk bu verilere ne kadar inanıyor?
Tam tersi bence. Çünkü vakalar görüldüğü gibi değil. En azından herkesi eve gönderiyorlar. Yoğun bakımları zaten %100'lük doluluk var. Bunu herkes biliyor. Hastanelere gittiğiniz gibi direkt sizi eve gönderiyorlar. Herhangi bir tedavi uygulaması yok.
İzmir Valisi Yavuz Selim Köşger, kentte koronavirüs kapsamında gelinen son noktayı açıklarken 15 gün sabredin, tedbirleri azaltabiliriz ifadelerini kullandı.
Ben daha fazla olduğunu düşünüyorum. Çünkü çok kalabalık bir milletiz yani. Ben inanmıyorum günde 1000 kişinin korona olabileceğine. Zaten şurayı bile toplasak 1000 kişiden fazla kişi var şu anda yani. 3 kişi korona olsa zaten 100 kişiye bulaştırıyor. Ben o kadar da düşük olduğunu inanmıyorum.
Vatandaşların zaruri ihtiyaçlar dışında sokağa çıkmaktan kaçınmalarını, kendilerini mümkün olduğu kadar izole etmelerini tavsiye eden valiliğin sözleri üzerine İzmir halkı verilerin gerçekliğine inanmadığını belirtti.
Bence daha kötü. Bir kere zaten insanları iki farklı düşünceye sokuyorlar. Çünkü muhalif tarafın açıkladığı sayılarla Sağlık Bakanlığı tarafından açıklanan sayıların birbirini tutmaması bir kere insanları endişeye sokuyor. Dolayısıyla ben kesinlikle aynı olduğunu düşünmüyorum. Ekonomiyi ve insanları çok korkutmamak için, belli bir düzeyde tutmak için ben kesinlikle ve kesinlikle inanmıyorum.
Yani bence daha çok hastalarımız var. Çünkü ben İstanbul'da yaşıyorum. Oturduğum mahallede bile birçok komşum hastaneye girdi çıktı ve şu anda çok hasta komşularım da var orada.
İzmir halkı ekonomide dalgalanmadan dolayı gerçek verilerin paylaşılmadığını düşünürken turkuaz tablonunsa rakamlarını sorgulamaya devam ediyor.